Bir kimse merak etmiş kendi kendine. Acaba Allah Teala beni seviyor mu acaba sevmiyor mu? Merak etmiş. Eder herkes tabi. Tabi bu merakını gideremiyor, bulamıyor cevabını. Ona buna soruyor. Bir Evlullah rast geliyor. Ona soruyor. Acaba Allah beni seviyor mu diyor. Evlullah gülüyor. Kolay bu diyor. Nasıl kolay? Sen kendi gönlüne bak. Sen Allah'ı seviyorsan Allah da seni seviyor. Peki bu merak ediyor gene şimdi Evliya soruyor. Peki sen bana böyle cevap verdin ama sen bu cevabı kendi aklına göre mi verdin? Yoksa dayandığın bir hadis ayet var mı diyor. Bana böyle cevap verdin. Tabi var diyor. Estağfirullah. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ayet muhtemelen. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları sever, onu Allah'ı severler. Bak benim. Karşılık muhtemelen bak. Karşılık böylece. Demek ki gönlümüze bakacağız. Bakın muhtemelenler. Allah Teala'yı ne kadar acaba sevebiliyoruz Allah Teala'yı? Allah için ne yapabiliyoruz acaba? Allah için Celle Şanı. Mesela sabah ezanı okunuyor. Özellikle kısa gecelerde. İnsan bazen hemen uyuyamıyor akşam yatınca da. Sivrisinek oluyor, şu oluyor, bu oluyor, sıkıntı sıcak oluyor icabında. İnsan tam böyle uykusuna dalıyor. Uykuna tatlı anında bir ses. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayyâle salah. En büyük Allah Celle Celaluhu. İşte o anda imtihan başlıyor. Efendim Allah'ı ben çok seviyorum. En çok Allah'ı seviyorum. Ama uyku da tatlı geliyor ya. Uyku tatlı geliyor. Baş kalkmıyorsa insan nefsini Allah'tan çok seviyor bak muhtemelen. Dünya ile Allah'ın emri çatıştığı zaman biz de her ne pahası olursa olsun yani dünyamız böyle yıkılsa bile eğer Allah emrini tercih ediyorsak Allah'a daha çok sevmiş oluyoruz muhtemelen böylece. Abdestte, namazda, böyle Allah yolunda, her konuda, her şeyde önce Allah'ın emri celiği, önce Allah, ondan sonra nefsin istekleri cemaatimiz. Demek ki eğer Allah katında bir yerimiz olmadan gidersek işimiz kötü muhteremler.